Bir sabah minik Ela penceresini açtığında yüzüne tatlı bir rüzgar dokundu. Rüzgar fısıldadı. Ela, bir dilek buldum ama sahibini unuttum. Ela şaşırdı. Nasıl yani? Dileklerin sahibi olur mu? Diye sordu. Rüzgar gülerek döndü. Olmaz mı? Her dilek bir kalpten doğar. Ela düşünmeye başladı. Kim dileğini kaybetmiş olabilirdi? Kuşlara sordu, ağaçlara sordu, kimse bilmiyordu. Sonunda gökyüzüne baktı ve kalpten söyledi. Belki de bu dilek bir gülümsemeye kavuşmak içindir. O anda rüzgar döndü, Ela'nın saçlarını okşadı ve fısıldadı. Evet, sahibini buldum. Çünkü bu dilek senin kalbinden çıkmıştı. Ve o günden sonra her esen rüzgarda küçük bir dilek gülümseyerek dolaşır oldu. İyi uykular kuzucuklarım, tatlış rüyalar.